Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün ishal ve gastroenteritler hakkında bilgi vereceğim. İshal, günde üçten fazla ve çok miktarda sıvı dışkılamaktır. Gastroenterit ise mide ve bağırsakların enflamasyonudur. Bulantı, kusma, karın ağrısı ishale eşlik eder. Genellikle virüs ve bakterilerle oluşur. Gastroenterit, dışkı ile bulaşmış gıdaların yenilmesi, suların içilmesi ve kirli ellerin ağza götürülmesiyle oluşur. Tuvalet kapı kolları en sık bulaşım olan yerlerdir. Çoklu kullanılan bir tuvalete girdiniz. Ellerinizi yıkadınız çıkışta. Çıkarken kapı koluna dokunursanız elleriniz enfektedir. İshaller genellikle bir iki gün içinde geçer. Yapılması gereken şey yeterli sıvı alıp dehidratasyondan korunmaktır. Dehidratasyon bebeklerde ve çocuklarda daha sık görülür ve çok tehlikelidir. Ölüme kadar gidebilir. Dehidratasyonda ağız ve dudak kuruluğu, uykuya meyil, gözyaşı azalması, gözlerde çökme, nabızda hızlanma, el ve ayaklarda soğukluk, derin ve hızlı solunum, idrar miktarında azalma görülür. İlerlerse şok ve ölüm görülebilir. En kritik olay kaybedilen sıvının yerine koyulmasıdır. Mümkün olduğu kadar çok su içilmeli. Ancak ishalle beraber kusma varsa, su içilemiyor ya da kusarak çıkarılıyorsa damardan sıvı verilmeli. Yani serum takılmalıdır. İshalin nedeni bakteriler olduğu ispatlanmadığı sürece antibiyotik kullanılmaz. Antibiyotik ishali arttırıp hastaya zarar verebilir. Şimdi gelelim ishali azaltacak ve durduracak gıdalara. İlki ve en önemli şey sudur. İçebildiğiniz kadar çok su için. İdrar renginiz koyu sarı ise yeterli sıvı alamadığınızı anlayabilirsiniz. Muz, elma ve böğürtlen hem ishali azaltacak hem de içerdiği minerallerle vücudunuzu besleyecektir. Limon ve sarımsak tüm enfeksiyonlarda direnci arttırır ve ishalde de mutlaka bolca tüketilmelidir. Pilav ve patates püresi ishal yavaşlatmada oldukça etkilidir. Doğal probiyotik yoğurt gerçek bir ilaçtır. Bolca tüketin. Ancak sütten uzak durun. Sabah akşam bir kaşık bal hem ishale iyi gelir hem de enerji verir. Vücuda gerekli mineralleri almış olursunuz. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.